Evet, Günnur için yeniledim yayını. Ama on dakika durabilirim. Çünkü şeye gideceğim. Karakola. Ha. Dur bakayım Günnur, yeniledim yayını. Günnur üst üste atma. Biraz bekle, üst üste atma. Biraz bekle. Bekle sen, atma, atma. Bekle.
Hah. Merhaba Sibel, iyi akşamlar.
Merhaba, merhabalar.
İyi akşamlar.
Merhabalar Günnur Hanım.
İyi akşamlar. Ne haber?
Teşekkür ediyorum. Ben de ne yapayım? Hazırlandım, karakola gideceğim de.
Ha. Dünden beri, dün görüşmediğimizden beri sanırım bir hayli e, olaylar gelişmiş. Ee, iki hafta benim e, kafamı siktin. Fulya böyle, Fulya şöyle, Fulya... Şimdi Fulya sana mı bakacak? Anlayamadım, nasıl sana bakacakmış? Sen ameliyatını nerede olacaksın? Kim sana bakacak?
İstanbul'da.
Ha, İstanbul'a gideceksin ve sevgili Fulya sana bakacak. Fulya, Seni se, senden haz etmiyorum. Konuşman çok saygısız bana karşı. Tamam mı? Senden haz etmiyorum. Bunu da açıkça buradan belirteyim. Ee, ha, öyle mi oldu şimdi Sibel Baysal? Ha, İstanbul'a gidiyorsun.
E başka kim bakacak bana burada?
Aa, öyle mi? Ha, Fulya bakacak. Ha, senin eski fotoğraflarını ortaya çıkarıyor. Ta iki bin bilmem kaçtan Aroşka ile olan kanlı fotoğraflarını çıkaran, dün düşmanı olan kadın bugün sana, senin kalçana bakacak. Öyle mi? Sibel böyle mi olacak? Ha. Böyle mi oluyor?
Ya o konuda haklısın.
Barıştınız.
Paylaşmaması gerekiyordu.
Yani barıştınız yani. Barıştınız. Bunun olacağını biliyordum ben. Barışacağınızı zaten biliyorum da. Ha, barıştınız. Okey. Şimdi sen Fulya'yla, Fulya sana bakacak. İyi bak, baksın. Aranızda herhalde bir, bir olay. Ya, zaten sen açıkça söyledin. Ben Fulya'yı seviyorum diye yayınlarında söyledin. Belki o da seni seviyordur. Bilemiyorum. Olabilir. Ee, yalnız Fulya haddini bil. Bana karşı haddini bil. Tamam mı? Tavırlarını, konuşmalarını hiç sevmiyorum bana karşı. Beni karıştırma. Bana, bana konuşma. Benim işim Sibel'le, benim işim seninle değil. Ben Sibel Hanım'a bakıyorum. Böyle olacağını zaten biliyorum ben. Böyle olacağını zaten biliyorum. Dönüp dolaşıp barışılacağını biliyorum. İyi, kombi olayından kurtuldun. Ha. Bir daha da benim kafamı sikme. Bundan önce Roy vardı. Roy'la beni mahvettin. Her gün Roy'u dinliyorum senden. Her gün Roy'u dinliyorum. Daha önce bacaksız vardı. Her gün bacaksızı dinliyorum. Şimdi bu Fulya vardı. Her gün. Şimdi bitti, öyle mi? <clears throat> Ha, şimdi ona, onunla, onunla konuş. Bakalım hakkında ne söyleyecek sana. Ondan sonra gene bana düşman ol. Bak onunla görüşmedin.
Bir şey demedik sana.
Görüşmedin. Onunla görüşmediğin müddetçe bana ne kadar tatlı.
Hayır şimdi sana bir şey demedik ki.
Konuşma. Konuşma. Onunla görüşmediğin müddetçe bana ne kadar tatlı davrandın. Bu zaman zarfı içinde bana ne kadar hoştun, canım, cicim, bir tanemdin. Ama şimdi onunla görüşeceksin ve yine bana her türlü şey. Evet, öyle yapıyorsun. Onunla görüşmediğin zaman <coughs> en tatlı Sibel benim karşımda. Aşkım, canım, o cilveler, o tatlılıklar, ne mutlu. Ah, şimdi barıştınız. Hadi bakalım yine bana böyle yapacaksın Sibel. Olay bu. Kaypaksın. Kaypaksın. Satın alınabilen bir insansın sen. Bu kadar basit.
Kim bakacakmış? E bakmasın kimse. Git orada yaptır. Merdivenin üstündeymiş. Git yaptır. Ah evet, ham, döneceğim Kuhner. Döneceğim ekranlara. Hem de nasıl döneceğim Hamdi olaraktan. <coughs> Evet. Nasıl barıştınız Sibel? Hani engelliydi? Hani engelliydi sende? Nasıl barıştınız? Ne oldu? Herkesi engelliyorsun ama herkesle de görüşüyorsun. <laughs> İyi. Ne diyeyim ben? Ne diyeyim ben? Git nasıl istiyorsan. Ne Sibel yanıyor? Sibel'in yandığı falan yok. Ha? İnci Hanım da şimdi sana para mı gönderecek? Ha? Değil mi? İnci Hanım da para gönderecek. Satılıksın Sibel. Bana o kadar diyorsun ki bir daha onunla barışmam. Bir daha böyle yapma. Satılıksın Sibel. Satılıksın. Sattın kendini gene. İyi sat. Beni ilgilendirmez. Ama bana söylediklerin
Ya bak bak. Buraya, buraya bak. Bir iki duble içip buraya gel, gel gelip de bana şey yapma.
yok.
Sen Hollanda'da sen mi gelip bana bakacaksın?
Yok. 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 Yok.
Geçmişimi alayım.
Ulan vatandaş ya, yalnız yaş vatandaş dedim.
Ağzını bozmadan konuş.
Yalnız yaşayan bir sen değilsin.
O kadın vicdanla bakar bana.
Ben burada ulan amcık bisikletten düştüğümde bana kim baktı?
Ben onunla konuşmadım. Fondü için konuşmuyordum ben onunla.
Sen mi baktın? Bana bir şey olduğu zaman sen mi bakıyorsun? Ha? Geçen bisikletten düştüm. Yürüyemiyorum. Sen mi getirdin beni eve?
Bisikletten düşme ayrı.
Ha? Ne demek ayrı?
Ameliyat olmak ayrı.
Hepimiz yalnız yaşayan insanlarız. Hepimiz yalnız yaşayan insanlarız. Bana bir şey olduğu zaman bana kim bakacak zannediyorsun? Yine, nihayet yine bir koca kafam var, yine bir şeyim var.
Zümrüt. Alora! Sus. Zümrüt nasıl ameliyat geçirdiyse arka arkaya hastanede yatıyorsa sen de senin başına bir olay geldiğinde sen de Hollanda'da hastanede yatarsın.
Senin ameliyatın öyle değil. Senin ameliyatın öyle değil. Sen yani, beni ilgilendirmiyor orası. Beni ilgilendirmiyor.
En kalite hastanelerde yatıyorsunuz siz.
Ha.
Avrupa'da.
Beni ilgilendirmiyor orası.
Ben burada çaresizim.
Ay canım benim, ay bu çaresizlik rolleri yok mu senin?
Tekim. Bana bağırmaya hakkın yok.
Ay öyle mi? Bu çaresiz, senin de benim kafamı sikmeye hakkın yok. Bu insanlarla kavga edip her Allah'ın günü dün Yeliz, Yeliz beni dinletiyorsun.
Gelmeye davet ediyorum seni. Seni saygıya git kendi yayını kendin aç.
Ha, beni dinletiyorsun Yeliz buna küfür ediyor, buna bilmem şey yapıyor.
O kadın bakar bana.
Bana bak şeyleri göstereyim mi?
Kocası da bakar, kendisi de bakar bana.
Bana gönderiyorsun sürekli. Ha, nasıl?
Hem enişten bakar hem kendisi bakar.
Ay canım benim, canım öyle baksınlar, okey. Benim kafamı niye sikiyorsun? Benim kafamı niye sikiyorsun böylece?
Kombi çek.
Dün, dün, dün ulan yok Yeliz böyle dedi de, şu şöyle dedi de, bu böyle dedi de. Ha? Satılık varlık, satılık insan.
Bitti mi konuşma? Ben karakola gideceğim.
Şimdi git, bana ne? Bitmedi. Karakolunda bitmedi.
Tam kendi yayınını aç.
Evinde bitmedi. Arkadaşlarında bitmedi. Tek dişinde koca... Bitmiyor ki seninle zaten. Git. E şimdi iyi tamam. İstanbul'a gidiyorsun. Aurora ne olacak?
Ameliyat orada İstanbul'da olacağım.
Aruşka ne olacak?
Arışka'yı kafeste götürüyorum.
Pitbull'la beraber mi kalacak Aruşka?
Evet.
Pitbull'la beraber kalacak Aruşka, öyle mi?
Ya Pitbull'u nereden çıkarttınız ya? Pitbull değil o ya.
Ben çıkardım efendim.
Jack Russell ya.
Dün bana söyledin. Fulya'nın Pitbull'u var diye. Dün sen bana söyledin.
Yeliz söyledi. Ben Yeliz'in ki Yeliz'e göre e, konuştum.
Sen sen bana söyledin.
Normalde Jack Russell'e köpek.
Ben sana mı? Aruşka Pitbull'la mı kalacak?
E ben de koca kafaya bırakırım. Ama Fulya'nın bu ameliyat konusunda bana bakacağından eminim.
Ay, ay tabii. Sana her türlü piçliği yapılsın, her türlü muncuğundan kolilesinler, sana yine iyilik yapılacak. Yapsın, yapsın. Belki de yapar. Ben bilemem. Belki de yapar. O kadar bir şey diyemem. Yapsın. Ama iki üç hafta boyunca benim beynimi niye mahvettin bu karıyla? Bu karıyla sen benim beynimi niye mahvettin? Bir daha söylersen, bir daha böyle, şu şöyle dersen. Ha?
Bakar bakar.
Oh, bu
Ben kombi için e, onunla e, şey yaptım.
Ha. O bir için o da senin ta o Sinem de yok o kanlı şeylerini var, onu paylaşıyor.
Kombiciyi de hallettim.
Ha, böyle bir insan. İyi, tamam. Ulan ben yapsam daha iyi. Ben şey yapsam. This is motherfucking unbelievable.
Nereden biliyorsunuz e, bakmayacağını?
Bu kadar da olmaz yani. Ama alıştık artık. Alıştık artık Sibel Hanım'la. Ha.
İyi, tamam. Ne yaparsan yap.
İyi hadi görüşürüz, tamam, ben kapatıyorum.
Hayır, görüşmeyeceğiz. Kapatamazsın. Saatler boyu, saatler boyu konuşup da beyan gelince beş dakikada kapatamazsın.
Seni mi çekeceğim burada içkini?
Çekeceksin amcık. Ben seni nasıl çekiyorsam senin o o hikayelerini.
Ben dışarıya çıkacağım.
Yok Fulya böyle, yok Fulya şöyle, yok Fulya böyle, yok Fulya şöyle. Ha, saatler boyu ben nasıl dinliyorsam seni, sen de beni dinleyeceksin. Fulya böyle yapmış, e, pancar kafa böyle, pancar kafa.
Kız Fulya'nın Fulya'nın ilk şeyini bilmiyorsun.
Şimdi barıştınız, bu her şey bitti.
Merhametli bakar.
Bu nasıl iş ya?
Gittiğinde yayınlar zaten açılacak orada. Açacağım.
Bana ne senin yayından, bana ne senin ameliyatından bundan sonra.
E, o zaman git başımdan.
Gitmiyorum başından. Gitmiyorum. Niye gidiyormuş? Çünkü sen bana geliyorsun.
Bir git başımdan hadi, o kadın bana bakar.
Gitmiyorum. Sen